Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Mavi bir küremiz söz konusu, içi boş bir küre, küremiz söz konusu. Ee, şu sarı kürede bunun içerisine kaymadan yuvarlanarak aşağıya O noktası dediğimiz, O noktasını da göstereyim. O noktası dediğimiz işte e, noktaya iniyor. Survey'den bir soru. Diyor ki işte kürenin eylemsiz, sarı kürenin eylemsizliği iki bölü beş M R kare. Yani şuradaki yarıçapı küçük yarıçapı, e, yani küçük sarının yarıçapı R kadarmış, küçük R kadarmış. Ve O noktasına gelince, buraya gelinceki açısal hızını aşağıdakilerden hangisi, şey, aşağıdaki ifade olduğunu gösteriniz. Evet, birazcık şey gibi, sinir bozucu gibi gözüküyor ama merak etmeyin, yaparız. Bakın şöyle bir küre çizeyim. Geldi buraya. Tam çizemedik ama işte idare edin. Şöyle bir şey oldu. Dikkat ederseniz. Şöyle geldim. Şurası yarıçapı R. Aşağıdaki yarıçapı da R. Tamam. Yani böyle bir küremiz aşağıya kadar indi. Peki arkadaşlar, ben öyle bir şey yapayım ki, öyle bir şey yapayım ki nereden gideyim de W'yi bulayım? Nereden giderim sizce? Mantıken. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir on saniye size vereyim. <laughs> O sırada ben kendi telefonumun şarjını bulayım. Siz olsaydınız ne yapardınız? Enerji konumundan gitsek olur mu? Çünkü yüksekliğimiz söz konusu. Belirli bir yüksekliğimiz var. Belirli bir yükseklikten aşağıya doğru iniyor. E burada sanki enerji konumundan gitsek muhteşem oluruz. Peki enerji konumunda birazcık işimi basitleştirmeye çalışacağım. Diyeceğim ki ya hocam ben tam şu kütle merkezini, derdimi neden kütle merkezinden aldığımı da söyleyeceğim. Şuradan potansiyeli şöyle çeksem, tam kütle merkezi buraya geldiğinde diyorum ki benim potansiyel enerjim sıfır olur diyerekten hani böyle basitleştirmeye çalışıyorduk ya. Şimdi derdim şu aslında. Unutmayın arkadaşlar. Bir kere hani o M G H'a H'ı alırken kütle merkezinden kütle merkezine değişime bakarsınız. Yani ki şöyle ki birinci durumda yalnızca neyimiz var? Serbest bırakılmış aşağıya doğru inecek. İlk durumda yalnızca yüksekliğimizden dolayı potansiyel enerjimiz var değil mi? Yani şurası M G H diyebilir miyim? Şimdi peki bu H peki hocam nedir diye baktığınızda unutmayın arkadaşlar. Benim kütle merkezim buradan bakın ne kadarlık bir değişim gösterecek, bir ona bakalım. Yani şuradan hop şöyle bir şey çizeyim. Şuraya gelmiş. Unutmayın bu H tam da şuradaki H'tır. Tamam mı? Şuradaki H'tır. Çünkü neden? Şurada kütle merkezi buradan aşağıya gelmiş. Tamam. Peki buradaki H'ı bulmam lazım. Benim derdim aslında bu. Peki ondan sonra da ne olacak? İkinci durum için, ikinci durum için neye dönüşecek? Bir kere R aşağıya geldi. Biraz küçük çizdim ama daha iyi anlaşılması için küçük çizmek zorunda kaldım. Ee, peki geldim. R, bu alt noktaya indim ya. Ne olacaktır bu potansiyel enerji? Bir aşağıya doğru ötelendiğimden dolayı onun kinetik enerjisi gelecek mi?
Diyelim ki aşağıdaki aşağıya geldiğinde V hızımız var. Bir o artı ne olacaktır? Döndüğünden dolayı bir bölü iki I W'nun karesi olacak mıdır? Evet. Yani peki hocam potansiyel var mı? Hayır. Çünkü tam kütle merkezi dedik ya, ben bunu seçebiliyorum. Bu tamamen isterseniz yukarıdan değil. Yani şuradan ben potansiyel enerjim sıfırdır diyebilirim. Ama derdim tam şurayı koyayım ki aşağı noktaya geldiğinde potansiyelle uğraşmayayım diyorum. Burada potansiyelim sıfır olduğunu düşündüğüm için hiç uğraşmayacağım. Benim derdim şuradaki H'ı bulmak. Burada soruda aslında soru zor değil. Yalnızca H'ı bulduğunuzda otomatikman rahatlıkla soruyu çözebiliyorsunuz. Tamam. Peki şuraya H diyelim. Şurası biliyorsunuz ki zaten yarıçapı R olduğu için. Yani kürenin şu alt kısmı da R. Tamam. Şuraya da şöyle bir şey desek bakın. Şuraya da H iki diyelim. Tamam mı? Peki derdim bakın H'ı bulmaya çalışmak. Ben R için şu H'ı bulsam şunların zaten ne yapacaksınız biliyor musunuz? V için V için şöyle küçük değişimler gösterelim. V için W çarpı bunun yarıçapı tabii ki beni ilgilendiren kürenin yarıçapı R'yi koyacaksınız. Bakın şu kısımda diyorum ki E T bir zaten biliyoruz ki E T ikiye eşit olacak. Getireceksiniz. E, hız için şöyle bir dönüşüm yaptığınızda bu kısım, yani denklemin bu kısmı tamamen W cinse dönüşecek. Ben de H'ı bulduktan sonra getireceğim, yapacağım. Aslında tamamen enerji korunumu, yalnızca H'ı bulsam hop işim kolaylaşacak, tamam mı? Ben bu H'ı bulalım ki nasıl bulabilirim diye düşünüyorum. Bir kere şöyle bir şeye dikkat ederseniz arkadaşlar, şuranın tamamı küre olduğundan dolayı aynı zamandaki şuradaki R'ye, yani yarıçapa eşittir diyebilir miyim? Şöyle bir alt parantez, şöyle bir yer açalım. Bir kere diyorum ki R bir kere buranın tamamı R ise yarıçaptan dolayı şurası da R'dir. Burası da R'dir. Şu alttaki de R'dir. Dolayısıyla R'dir derken aşağıya şuraya kadar inmeyeceğiz tabii ki. Hop şuraya kadar. Fazla sildik. Şöyle ki şuraya kadar R'dir. Tamam. Peki R'ye ben ilk durum için şurası için şöyle yazabilir miyim? H'ı çekeceğim çünkü oradan. bir. Şurada H iki var. Tamam mı? Şurada H ikimiz var. Artı neyimiz var? Şuradaki derdim H. Şey çekmek H. Artı neyimiz var? Bir de şurası var. Küçük. Buradaki yarıçap tam küre olduğunu düşünün. Tamam, ben gösteremesem de. Şöyle bir küçük R'miz var. Bu bir kere R buraya eşit. Peki aynı zamanda öyle bir şey yazayım ki şu H ikiden acaba nasıl kurtulabilirim sizce? Şöyle yapsam. Hop. Şöyle çizdim. Hmm, tam, tam merkezden geçecek, unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Ee, Çünkü kütle biliyorsunuz kütle merkezine aşağıda kütle merkezine e, ki farkı bulmaya çalışıyorduk. Dik e, uzunluktaki farkı. Peki H iki'yi nasıl yazsam? Şuradaki teta'yı görüyorsunuz değil mi? Şu uzunluğu bulsam. Dikkat edin. Şurası nedir? Bakın. Tamamı R ise, şuranın tamamı R ise şu uzunluk R eksi küçük R'dir diyebilir miyim? Dersiniz değil mi? Peki ben H iki için de şunu yazabilir miyim? Dikkat edin arkadaşlar, şu H iki için kosinüsü kullansam kosinüs teta H iki bölü şuradaki şey değil midir? Ee, R eksi R değil midir? Onu da şöyle yazsam olur mu? R eksi R cos teta şeklinde yazsam olur mu? Olur. Güzel. H iki için getirelim bunu yazalım. Tamam. Bakın nasıl bir şeye dönüştü. Ee, neydi? H iki R eksi R cos teta artı H artı R. H'ı çekmeye çalışıyorum. Bunu bu tarafa attım. R eksi küçük R var. Bir dakika bakın bunu şu tarafa attım. Güzel. Bir de şunu da atıyorum. Eksi R eksi R cos teta. Peki hatta hadi gelin bunu R eksi R parantezine alayım. bir eksi kosinüs teta. Tamam. Ee, buradan da ne olacaktır arkadaşlar? H'ı buldum sonunda. Aslında derdimiz H'ı bulmaktı. Hepsini getirip yerine yazacağız. Tamam mı? M G birinci durum için birbirlerine eşit. M çarpı G. H da bu. Asıl mesele bunu bulduğunuzda zaten var ya her şey çıkıyor gençler. Budur. Zaten biraz bakın asıl meseleyi şu kısmı hallettik gibi değil mi? Sonra neydi? bir bölü iki M çarpı. Bakın V kare yerine de V yerine de W R'yi yazdığımızda W'nun karesi çarpı R'nin karesi artı bir bölü iki. Hatırlarsanız I, bakın burayı yazıyorum yalnızca. I'yı getirip de şunu yaz diyor. Şurada ifade olarak vermiş, size veririz. iki bölü beş M e, R'nin karesi çarpı, bakın burada şu neyi alacağım şuradaki R olarak? Tabii ki kürenin yarıçapı. Çünkü küreden bahsediyorum. R kare çarpı W'nun karesi. Peki bakalım kütleler birbirlerini bir götürsün. Onlardan bir kurtulalım. Şimdi şu iki, bir bölü ikiyi ikisini bu tarafa atalım. iki çarpı G çarpı R eksi R bir eksi cos theta. Şimdi burası ne oldu? Hatta şöyle yapalım. V kare R kare parantezine alalım. Şurada bir tane var dikkat edersiniz. bir bölü iki bu tarafa attım. Artı şurada ne kadar kaldı? iki bölü beş kaldı. Başka var mı? Yok, hepsini çekmişiz. Şurası da ne oldu? Dikkat edin. yedi bölü beş oldu mu? yedi bölü beş W'nin karesi çarpı R'nin karesi. Hatta bakın nasıl da çıkacak. Asıl mesele Asıl mesele ne? Hani e, şuradaki h'ı bulmakta. Bunu bu tarafa attığımızda on bölü yedi G çarpı R eksi R bir eksi kosinüs teta. Ama bir de şeyimiz var dikkat ederseniz. R kareyi de bu tarafa atalım. Şöyle R kare. V'nin W'nun karesi. W'nun karesini de karekök içerisine alalım. Şurası bir gitsin. Uğraşmayalım. Hop. Hatta şu W kareyi bu taraf, W'yu şu tarafa atalım. Karekökünü alacağız ki şeyden karesinden kurtulalım. Sonuç nedir? Şu. Gördünüz mü? on bölü yedi G çarpı e, R eksi R bir eksi kosinüs teta şeklinde çıkacaktır. Tamam. Yani sizin toparlayacak olursak arkadaşlar kütle merkezinden kütle merkezine değişimi alacaksınız. Ha, bu olmasaydı şöyle olsaydı. Hop. Küre gelip şuraya gelseydi. Yani şu kısma gelseydi. Tam çizemedik. <laughs> Anlayın siz. Şimdi buradaki şuradaki yükseklikteki değişime bakacaksınız. Neden? Kütle merkezim buradaymış. Şu aşağı inmiş. Peki beni ilgilendiren şurayı mı alacak? Hayır. Şu dik, dik olan yeri alacaksınız. Şurası sizin H'ınız olacaktır. Tamam mı? Çünkü neden? Yük, M G H dediğimiz şey yani Y eksenindeki potansiyel enerjiyi de hatırlarsanız. Benim derdim de bakın Y eksenindeki potansiyel enerji almak oldu. Tamam. Evet böyle.